Evet, şu anda bir öğrenci yurdumuzun odasındayız.
Evet, ör- evet, iki kişilik bir örnek odamız burası.
Herhalde burası iki kişilik.
Evet. Yurdumuzda bir kişilik, iki kişilik, üç kişilik ve dört kişilik odalarımız var. Hmm. Her odamız bir artı bir küçük bir ev şeklindedir. Bir kısımda yatakların olduğu kısım.
Üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Açıklandı ama üniversiteyi kazanan, farklı illerde üniversite kazanan öğrencilerimizde bir telaş sardı. Çünkü geçmiş yıllarda yaşanan yurt ve barınma sorunları bu yıl yine öğrencilerimiz açısından ne olacağı merak konusuydu. İktidar ülkenin her tarafına ihtiyaç olsun olmasın pıtrak gibi üniversite açarken aynı oranda yeterli bir yurt açmadı. Öğrenciler maalesef geçtiğimiz yıllarda da çok büyük sıkıntılar ve mağduriyetler yaşadı. Özellikle bu yurt konusunda geçtiğimiz yıldan bu, bugüne gelindiğinde özel yurtlar, ev kiraları gibi e, fiyatların artması, fahiş oranda artması da aileleri büyük bir sıkıntıya koydu. İşte iktidarın yapması gereken asli görevi ise halkın belediyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri üstlendi. Şu anda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç öğretim yılına halkın belediyelerinin sahip olduğu e, yurtlar tam donanımlı, teşekküllü halde hazır haldeler. Hizmet binalarıyla, yatakhaneleriyle, lojmanlarıyla e, şu anda hazır bir şekilde öğrencilerini heyecanla bekliyorlar. İşte buradan A K P iktidarına çağrı yapalım. Öğrencilerimizi, yani üniversite kazanan öğrencilerimizi mağdur etmeyin. Mecliste bir yasal düzenleme yapalım. Bu konuyla ilgili vermiş olduğumuz kanun tekliflerini lütfen dikkate alın. Aksi takdirde öğrencilerimiz mağdur olacak ama öğrencilerimizin mağdur olmaması için her alanda öğrencilerimizi desteklemek gerekiyor. Eğer yapamıyorsanız, ki yapamıyorsunuz, bırakın gidin, yerinize gelecekler bu sorunu kökten çözecektir. Her yıl olduğu gibi bu yılda sınav sonuçları açıklanan, yerleştiren öğrenciler yurt telaşı içerisinde, farklı illeri kazananlar.
Evet.
Siz de burada bir belediyemizin, Çukurova Belediye'mizin yurdu, yurdunu yönetiyorsunuz.
Evet.
Hazır mısınız? Nedir durum?
Hazırız.
Talep nasıl?
E, taleplerimiz bu pazartesi günü e, yerleştirme sonuçlarının açıklanmasıyla beraber e, yoğunlukla başladı. Şu an için öncelikle telefon üzerinden yoğunluğu, yoğunluğumuz var. Çünkü öğrenciler henüz memleketlerindeler. Gelecek hafta itibarıyla kayıt olmaya geldiklerinde, üniversiteye kayıt olmaya geldiklerinde burada da ağırlayacağız kendilerini, burada da bilgilerimizi vereceğiz. Ee, Çukurova Belediyesi olarak yurdumuz geçen seneden beri hazır vaziyette. Geçen sene de öğrencilerimizi ağırladık. Ee, toplam beş yüz yatak kapasitemiz var. dört bloktan oluşuyor. iki bloğu kız bloğu, iki bloğu erkek öğrencilerimiz için bloklar.
Yine her öğrenci evimizin içinde kendi tuvalet ve banyoları var. Yine mutfağımız var.
Evet.
Bu şekilde öğrencilerin
Burası da sal salon ders çalışma yeri.
ders çalışma, yemek yeme kısmı, e, burada mutfağımız var.
Evet. Evet. Gayet güzel.
Beyaz eşyalarımız hazır.
Evet.
Kendi öğrencilerin tuvalet ve banyoları var her odada.
Elinize sağlık.
O tarafa doğru mu gelelim biz?
Burası da çamaşırhane herhalde.
Evet, burası çamaşırhanemiz. Burada çamaşır makinamız, kurutma makinamız, ütümüz, hepsi öğrencilerimizin.
Her şey tam donanımlı hazır.
Her şey tam donanımlı, evet.
Evet.
Burada biz öğrencilerimize, biz de eğitim, eğitmen kökenliyiz zaten.
Evet.
Öğrencilerimizin her türlü ihtiyaçlarına sadece bir idareci değil,
Hazır. Çukurova Belediye'mizin yurdu gördüğünüz gibi tam teşekküllü tüm donanımlarıyla hazır. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim sezonunda, öğretim sezonundaki öğrencilerimizi heyecanla bekliyorlar. Ee, iktidarın yapması gereken asli görevi halkın belediyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri şu anda gerçekleştiriyor. Buna da örnek Çukurova Belediye'mizin görmüş olduğunuz odalarının dizaynı ve hazırlanmış bir şeklidir.